Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi'nin işbirliği ve belediyemizin işbirliğiyle birlikte Karaoğlanlı merkezimizde açtığımız kurs, çeyiz ürünleri hazırlama kursunu gösteriyoruz bayanlarımıza. Her eve bir ışıkla bütün bayanlarımızı uyuyan kumaşlarımızı, atıl durumda olan kumaşlarımızı yeniden gün yüzüne çıkarıp birlikte hep birlikte güzel işler yapmaya çalışıyoruz. E, atıl durumda olan, sandıkta uyuyan kumaşlarımızı, uyuyanları uyandırıyoruz. Ee, gelecek nesillerimize birer hatıra, neneden, dededen hatıra kalmalarını amaçlıyoruz. Bir de e, bizim amacımız bayanlar eğitilirse, anne eğitilirse çocuk daha güzel eğitilir. Annenin eğitimi her şeyden önemlidir. Bununla birlikte her evde ürünlerimiz bizim fazla fazla olmaya başladı. Çünkü çok çalışkan bir bayanlarımız var. Bu bir ürünlerimizi satmak için de Allah razı olsun. Bizim çok teşekkür ederim. Belediye başkan yardımcımız, belediye başkanımız ve müdürümüz, müdür yardımcılarımızla birlikte çok yakında Manisa Merkez Şemsiyeli Sokak'ta standımız olacak. İnşallah orada satışlarımız olacak. Bütün Manisalıları ve çevre ilçelerdeki herkesi bekliyoruz.
Kulink yapıyorum. Bazen dikiş dikiyorum. O yardım e, o ettiği sürece hocanın çalışıyorum onun gösterdiği şekilde.
Peki yaptığınız şeyleri kimler için yapıyorsunuz, ne için?
Torunum var, kızım var. Evde kullanıyorum. O, torunlarım için yapıyorum. Hatta şey, söz tepsisi falan yaptım torunuma. Ağaçtan şey böyle süsleyerek çok güzel bir şeyler yaratıyoruz.
Ee, Elif Gürses. Kursa ben de başladım gelme. İşte elbise dik- dikiyorum. Ee, onu, etek diktim bir tane. İşte daha ilerleyen zamanlarda çok şeyler yapacağım. Satışa çıkaracak bir şey yapamadım ama artık yapacağız bundan sonra.